Herkese selamun aleyküm değerli izleyiciler. Bugün bir tek tek bakacağız. Artık ne varsa nasibimizde. Arazi yapısından beni sıkı takip edenler burada daha önce güzel bir şeyler bulmuştuk. Daha önce şöyle göstereyim. Şu tepenin hemen sırt taraflarında yapmıştık. Bura devamı. Bura büyük bir yer. Büyük bir yaşam yeri. Burada da bu kısımda da bir arama yapacağız gene. Böyle gidiyor. Yani burası geniş büyük bir alan. Bakir bir yer tabii ki. El değmemiş bir yer. Yani çoban arkadaşlar vesaire gelebiliyor tabii ki. Zaten buralarda hayvan dışkıları vesaire var. Oradan anlayabiliyoruz. Veya sigara paketi gibi şeyler var. Şimdi şu dedektörümüzü şöyle koyalım. Minerale düşmeden doğru yerde doğru kullanım sonucu sonuç almak istiyorsanız bir kere alın, bir kere masraf edin, ömür boyu kullanın. Tüplü alan tarama profesyonel bir alan taramadır. El yapımıdır. Benim çok uzun saatlerimi alan bir yılların vermiş olduğu bir dünya Ar-Ge çalışmasından sonra elde ettiğim, kendim de defalarca muvaffak olduğum, kullanıcıların da yüzlerce, binlerce sonuç aldığı, kendine defalarca kanıtlamış, ispatlamış patentli bir markadır. Onun için bu çok önemli. Yani elinizde kendini ispatlamış, kanıtlamış bir makinayla dolaşmanız, aletle dolaşmanız her zaman büyük avantajları getirir.
Makinamız düştü ama neyse. Şurada bir hareket yaptım. Yarım metreye biraz geçkin. Buraya bakmayacağız. Biz yüzeysel arıyoruz. Şuradan da bir kontrol edeyim de burayı. Aynen. Evet. Bura derin. Buraya bakmayacağız ama buraya şöyle işaretleyeyim. Dikelim. Derin yerlere çok video uzun oluyor değerli izleyiciler. Yani onun için hem benim için de yorucu oluyor. Tepe kamerası kayıyor vesaire, açısı değişiyor. Yani video uzun olunca insan yoruluyor. Derin yerde uğraşmak zor oluyor hem tepe kamerasıyla. Burasını ben sonra bakarım. Şimdi gene oraya gidiyor. Biraz çıkalım. Büyük malzemenin her zaman için, yani büyük derken şöyle, ne olduğunu bilmiyoruz orada ama ufak tefek bir şey olmadığı kesin.
Güzel. Bu yüzeysel. Hem de çok yüzeysele benziyor. Hemen açıyor çünkü hareketini hemen bozuyor. Çeyrek adım bile atmadan bozuyor. Bu arada değerli izleyiciler, yani bölgeyle alakalı şunu söyleyeyim size. Çanak çömlek kırıkları, yani bunlar her zaman için olmazsa olmaz olan unsurlar. Bakın. Taş mı acaba? Dur bakayım, bir çıkartalım. Yok. Taş değil. Yani zaten renginin kırmızısından anlaşılıyor. Şurada var. Yani bunlar irili ufaklı olan, bakın, unsurlar. <coughs> Hava soğuk değerli izleyiciler. Ondan dolayı videoda size bazı rahatsızlıklar verebilirim. Özür diliyorum. Rüzgardan sesi duyuluyor mu bilmiyorum ama makinenin. Tam noktalamışız.
Pointer'la bakalım da belki yüzeydedir. Yok. Biraz aşağıda herhalde. Kazarken az bir şeyde böyle biraz geniş olursa oh, bu ot çıkmayacak, kökü çok kalın. Daha iyi olur. Yani. Evet. Nereye gitti ya? Evet. Bu da yarım çıktı değerli izleyiciler. Yarım bir malzeme. Bunlar nasıl böyle kırılıyorsa anlamadım gitti bir türlü. Bazen denk geliyor böyle. Ha, bu da gümüş. Gümüş. Yani nasıl? Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Videonun sonunda yakından inceleyeceğiz zaten. Yarısı kopmuş. Güzel bir gümüşmüş.
Bir şey daha var ama. Baksak mı acaba? Yani değer de bir yükseliyor bir düşüyor makinenin ama. Tüh. Küreği getirseydim keşke. Ben şöyle biraz bakalım. Baktık olmazsa burayı sonra bakarız. Biraz daha derinde herhalde ya.
Yani 80'lerde 45 ile bazen 45'i 80'leri başka ne oluyor? Yani 45 ile 87 96 bazen değişiyor. Bura biraz aşağıda. Bura bizi biraz uğraştıracak. Onun için bura şimdilik böyle kalsın değerli izleyiciler. Bir daha uğraşmayın, buraya böyle işaret yapayım. Yani videodan sonra ben buralarda daha biraz bakacağım. Çünkü değerli izleyiciler, her zaman gelemiyorum ben buralara. Geldiğim zaman da çok uzak buralar. Geldiğim zaman da bir şeyler insan yemek istiyor, işin açığı. Ama gelmişken de sizlere bir video çekiyorum. Çubukları, çiftli çubukları hangi elinizde daha iyi kullanıyorsanız artıyı eksiği o şekilde deneyebilirsiniz. Normalde sağlaklar artı, yani artı sağ elde sağlaklar için, eksi sol. Solaklar için de artı sol elde. Ama bazen değişiyor. İnsanlar mesela her iki elini iyi kullanabiliyor. Mesela ben iki elimi de rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Alışmışım çünkü. Yer mükemmel değerli izleyiciler.
Keskin yapıyor ama anında bozuyor. Kırıyor ama.
Diken battı. Allah Allah. Eh, bu da yüksekmiş. Ama küçük bir şey yani öyle. Bunlara bir şimdi kameramızı elimize alalım. Bunları da ben bir yıkayayım. Değerli izleyiciler. Ondan sonra yakın çekimde bunları da sizlere göstereceğim. Bir şey daha olabilir. Biraz daha derinde de olabilir. Bilmiyorum. Belki şu yan taraflarda da yani yer güzel yer değerli izleyiciler. Buradan bir şey çıkmaması mümkün değil.
Büyük bir taş yok orada. Temiz bir yer arıyorum da. Şurası biraz temiz gibi. Şimdi yakın çekimde kameramı alayım. Bunları yıkayayım, göstereyim sizlere değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, biraz temizledim ama çok fazla belli olmuyor. Gene de iyice temizlenmesi lazım ama yani figür görüküyor en azından. Güzel bir gümüş. Kaliteli bir malzeme ama bir de yarım olmasaymış iyiymiş yani. Bu da bronz. Üzerindeki bir süs ama tam çözemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. İşin açığı. Bayağı bir eski bir şey, küçük bir şey. Yani. Saygılarımla Allah'a emanet değerli izleyiciler.